Evet arkadaşlar, yani bugüne kadar böyle bir harita görmediniz. Ya tam bir tasarım dehası.
Acaba TK logosunun böyle şey tenekesinin içine mi gireceğiz?
Beklentini yükseltme kardeşim. <laughs> Şöyle bak, bu harita deneysel, yani neler yapılabiliyor oyunda. Sen gene de beklentini yükseltme de.
Ha, sprint yarışı.
Değiş bakalım. Evet.
Ya ben haritanın başında bayağı isyan etmiştim, hatırlıyor musun? <laughs>
<laughs> Evet başladık.
Daha en başından.
Bak şu, dur bakalım, bir sıkıntısız çıkarsa böyle bundan sonraki yayınlarda bir de böyle ekipli yarışları tekrardan düşünebiliriz ya. Ne oldu? İzliyorum size.
Ben önden başladım kardeşim, dur da.
Arabayı modlamış.
Nasıl izliyor? Biri gitti. <laughs>
Ana!
Ne? <laughs> Ya Suat denerken de oraya gitmiştin sen ya.
Ben bu sefer gitmedim o yüzden. <laughs> İbrahim gitti. İşte arkadaşlar böyle bu böyle yani zor harita, öyle bildiğiniz haritalardan değil
Ha ben sen gittin sandım, pardon.
Ya evin ihtiyaçları vardı biliyor musunuz?
bizim yaptığımız yarış. <laughs> Bir bakkala gittim yani.
Bizim tecrübeli olduğumuz nasıl belli hemen.
<laughs>
<laughs> İbrahim direkt gitti oraya.
İşte haritanın en sevdiğim kısmı. <laughs>
Aa ağaca takıldım. Ya checkpoint'e geri geri girdim ya.
Haritanın en sevdiğim kısmı.
<laughs> İlerlenmiyor kısım.
Yani şu arabayı bile denediğinizi yemin edebilirim.
Ya biz Raptor almamız lazım burada ya.
Ama kanıtlayamam.
<laughs> Yani bakar mısınız şuna arkadaşlar? Mükemmel bir güzergah belirlemişim ya.
Oyun yapımcıları bile kullanmıyor burayı ya. Ne güzel yapmışlar.
<laughs> Arada bir şey geçiyor buradan. Sinematik başka türlü.
Aynen bir sinematikte.
<laughs> Nasıl? Şuna bakar mısınız? Bak şelaleden güzergah çizmişim size. Daha ne istiyorsunuz ben anlamadım bu işi. Of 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 of. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Ben de burada kuşlar uçtu.
Ne oldu?
Birinci görüyor olabilir bunu sadece. Bak burada bir şey söyleyeyim mi?
Biz yetişemedik ona.
Bu map'te şuradan çıkıp gideceksin. Sonra geri ineceksin. Bu da taktik olsun.
Taktik.
Şimdi burada neyi görüyorsunuz biliyor musunuz? Haritanın her yerinden geçerekten bir güzergah oluşturabiliyorsunuz. Onu gösteriyorum burada ama biraz abartmışım sanki. Evet, iyi geldi sıcaklarda. İbrahim haritada yok. Berkay geliyor da.
<laughs> İbrahim yok, evet ben de görmüyorum.
Geliyorum geliyorum.
Şimdi buradan çıkınca nehir çıkışında İbrahim'i tekrar bekleyelim. Berkay.
Bekleyelim, olur.
<laughs> Orada bir daha başlayalım yarışa. Orada yarışın seyri değişecek.
Doğru.
Bak her yerini ezberlemişler ya. Berkay bile ezberlemiş yani. Hani Suat'ın kaç kere oynadığını şey yapıyor yani.
Ya map'i ben yaptığım için. <laughs> Ben oynamama gerek yok. Ben yaptım map'i. <laughs>
<laughs> Doğru. <laughs> Adam yaptı. Ben de bir kere oynadım sadece. O da bir yere kadar denedik yani.
Yarım. <laughs>
Tabii.
Evet, bas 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 bas.
Şey taktiği güzel ama Suat. Çık gir çık gir.
Aynen bak şurada giderken sudan çıkıyorsun toprağa. Sonra checkpoint için suya geri giriyorsun. O taktik harbiden iyi. Ya sudan yolu götürmek eğlenceli. Ben burada biraz abarttım ama.
Bu arada alçak arabada yarışıyoruz. Yoksa bu kadar sıkıntı olmaz da.
Evet, şurada duralım. Şurada İbrahim bekleyelim. Şimdi bakın başka neler yapılabiliyor Forza'da. Onu göstereceğim şimdi size. Burada suyu bitirdik. Şurada bekle Berkay.
Geliyorum.
Yan yana 3 kişi duralım şöyle. Sonra İbrahim'in bahanesi olmasın.
Şunu da geçelim. Heh.
Yok siz map'i yaptıydınız falan diye.
Bence gelecek o bahane gene.
Evet, İbrahim geliyor.
Geliyorum geliyorum.
Evet, yani ben bayağı bir şey yapmışım ya. <laughs> Gemi yarışı. <laughs> Bak İbrahim hadi bak sana bir de şey veriyoruz kardeşim. Avans.
Hayır öyle iş yok. Devam.
Çok avans. Bak bir tık önde başladı, gördünüz mü?
Evet. Yakışmadı.
Hiçbir de yok, öyle bir şey yok diyor. Sen istesen de verir miyiz biz İbrahim? <laughs>
<laughs> Heveslendin mi alacaksın gibi.
<laughs> Doğru.
Biz sana bahane olsun diye önde. Bakın şimdi bu tip yerler koyabiliyorsunuz. Bakın bu tip materyaller atabiliyorsunuz yollara.
Çay bu.
Ya Berkay beni attı ama ya. Oo, anlaşmışlar ya.
<laughs> Beni katmayın. Benlik bir şey yok bu arada.
<laughs> Ya ben hiçbir şeyim yok.
Bak bunlara çarpınca direkt duruyor.
Durdu önümde.
Bak şunlar attırılamıyor. Şunlar birazcık hızı kesenler. <laughs> Nereye gitti?
<laughs> Geçmemişim bir tane checkpoint'e.
Oho Berkay restartlayıp bir de önümde duruyor.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim bu ne bahanedir ya.
Bakın sonra bakın şöyle uçaklar koyabiliyorsunuz.
Burası çok iyi ya.
Oraya bak şekil şukul olsun diye havai fişek koymuşum. Bak buraya bunu koymuşum. Buradan gelen yavaşlasın diye kendi tuzağıma düştüm.
Çok iyi bu arada gerçekten.
<laughs> Ya şey çok dağınık bir harita.
Şaka maka.
Onun farkındayım ama mantıklar güzel yani. Evet, böyle şeyler yapılabilir mesela. Onu güzel gösteriyor. İbrahim. <laughs> Burada balonlar var.
Böyle şeyler de yapılabiliyor.
<laughs> Balon var burada mesela. Bak balonu niye koymuşum buraya? Aa, böyle durdursun diye, tamam. Evet, traktör falan. Bak şunlar patlayan şeyler yine.
Suat açmış menüyü. Neler var?
Yalnız 100 <laughs> şey bu ne o?
Şunlardan da atayım.
Ne derler ona? Serpme kahvaltı. Lüks kuru yemiş.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Serpme harita. <laughs> İbo gene dönemeçte gitti. Suat hızını <laughs> alamadı.
Şimdi şurada beraber bir daha bekleyelim.
Evet.
Yeni bir yer gelecek tahminim. Ben hatırlayamıyorum bu arada buradan sonrasını ya. Yine beraber yan yana duralım.
Daha haritasının yarısına gelmedik.
Harita daha %43 değil, evet.
Aynen.
Devam.
Evet, <laughs> buldum, her şeyi koydum haritaya. Dur bakayım, ileride enteresan şeyler denediğimi hatırlıyorum. Borulu morulu. Onlara bakacağız şimdi. Bak, otobana çıkardım bak. Otobana çıkarıyorum şimdi sizi.
Duruyordur onlar da bence. Bunlar duruyorsa.
Berkay sanki durmuyor gibi yani, düz gidiyor gibiyiz. Derken bir şey çıktı.
Evet, geldi bir şeyler. Üf.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bunda arabanın önünü arkasını da kaldırmayı indirmeyi ayarlayamıyorsun değil mi?
Yok.
Hayır, Forza'da.
GTA'da ayarlanıyor.
Ya.
<laughs> Forza'da yok herhalde. Bu ne lan?
Var mıydı burada bir şeyler?
Ay, aa, ooo. <laughs>
Oy.
Lan diyorum, burada bir şey mi vardı? Bu ne diyorum ya? <laughs>
Kendi de unutmuş artık.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, inanılmaz bir map tasarımı kendim. Aha tamam, burada varlar. Bak dengeyi buraya da adapte etmişim. Ulan çok hızlı gittim ya.
Ya checkpoint'e bak.
Tamam. <laughs> Nasıl geçemiyorlar arkadaş?
Ben geçtim.
Bak şuralara ne yapmışım? Şuradan yapmışım şöyle. Buradan dolanıyoruz soldan.
<laughs> Ya şu ilk gittiği yola bak ya.
<laughs> Checkpointlere bak. Ya ben şurayı döneyim de durmam. Sizin buraya geçişinizi merak ediyorum ya. <laughs>
Ben kaldım.
İbrahim nerede İbrahim?
<laughs> İbrahim arkada.
Geri sarılıyor da kaldım ben.
<laughs>
Daha ilkinde o galiba.
Dur İbrahim bekle şurada Allah aşkına ya. <laughs> Yani
Gel gel. En önden izleyelim dönüşünü.
nerede?
Ben bug'a girdim. Heh. Dur.
Geliyor bak bak, daha diğer <laughs> düştü. Ya İbrahim.
<laughs> Geçemiyor ya.
Aa geçtim.
<laughs>
Oyun geçiriverdi beni.
Ha, çok güzel.
Acıdı.
Gel kardeşim. Evet, İbrahim burayı ilk turda geçer diyenler 1, 5 turda geçer diyenler 2. Vallahi helal İbrahim orada tek atacak.
Tek attı. <laughs> Derken.
<laughs> Geçtim mi checkpoint'ten? Şuradan direkt alabilir onu geçtiyse. <laughs>
<laughs> Gene gitti.
Ama yalnız bir kere düşünce de daha toparlamıyor. Orada öyle bir şey ya.
Aa, kaldı 3 hakkım bu arada.
<laughs>
<laughs>
Evet, evet.
Kaldı 2. Yalancı çıkaracağım sonra.
<laughs>
<laughs> Gidişe baksana.
Geçti. Bu sefer düşse de şuradan alır ya onu. Şuradan alır. <laughs> Aynen alttan alır.
Ters dönseydi alamazdı da.
Devam. Aha yine bir denge. Evet İbrahim önde.
Burayı kaçta?
İbrahim.
İbrahim'i yollayalım önden.
Buraya tek atıyorum. <laughs> Eyvallah.
İbrahim'e çekil şuradan dedim.
Ya.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Burayı harbiden sıkıntı bura. Berkay dikkat kardeşim. İbrahim bura yavaş yavaş gel kardeşim.
<laughs> İbrahim tek atar ya İbrahim buraya.
Bura tamam böyleymiş zaten ya. Aha bura araba sığar bak, burayı hatırlıyorum ben. Bak şimdi.
Burada döneme yapabiliyor musun acaba?
Oy buraya, aha Berkay buraya hızlanıp gelecektik herhalde ya.
Gidemedik evet.
Buraya hızlanıp geleceğiz. Hızlanıp geri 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 buradan dön.
Dur dur. Heh, tamam. Şeye takıldım da topladım.
Ya bir şey söyleyeyim, ben burada bug'lı bir şey kullandım. Bu normalde arabanın şeyi değil yani. Gideceği bir yer değil. Bak bug'a düştü benim araba.
Şeye bas.
R ile gidelim aynen.
Olmadı. Dönmeye.
Yani buradan öte gidemeyebiliriz. Öyle söyleyeyim size.
Berkay gördün mü onu?
Checkpoint yoksa gideriz yandan. Neyi?
Checkpoint bunun çıkışında Berkay.
Tam yanından geçer alırız belki ya.
Tepede diye hatırlıyorum.
He.
Buna bak deli gibi yelleneceksin arkadan. Hatta bunu belki bilerek bile yapmış olabilirim.
Geliyorum ben.
Arkadan yellenme tuzağı. Hani yellenmezsen gidemiyorsun gibi.
<laughs> Ya hayır ya. Yerlendim giremedim içeri.
Ben de tek tek giremedim bu arada Berkay.
Ya lan ne oldu lan? Nasıl geçtim? Hayır ya. Hah, nasıl geçtim ben?
Geç.
Gaza basmazsan kendi gidiyor bu arada. Gaza basma daha iyi gidiyor.
Nasıl ya? Beni geri itiyor gaza basmayınca.
Bak oraya hızla git Berkay, gaza basma. O kendi hızıyla gitsin.
Ha, okey.
O şekilde hiçbir şey olmadı. Geçti vallahi. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl ezdim?
<laughs>
Tamam. Başka ne yapmışım acaba? Aha hat. Oo bak <laughs> dur burada sizi bekliyorum ben. <laughs> Ya bu arada onları geçmeniz şart değil yani. Oyunu bitirmeyeceğiz ya zaten. Checkpoint'i atlayıp da gelebilir.
Geri sarıyor ama.
Ha otomatik mi geri sarıyor?
Tamam. Evet.
Ben bitirebilirim. Çok aşırı problem oluyorsa. Ben size geleyim.
Bir deneyeceğim, bir kere daha deneyeyim.
Aynen ben size geleyim. Bir iki anlatmaya çalışayım yapmanız gerekeni. Olmazsa beraber gideriz ya şuradan. Aynen bir şey yapalım. Şimdi bak ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Ben yaptığımı anlatayım en azından. Arkadan yellenip gelip içeri buraya girdiğiniz gibi gazı bırakın. Sadece yan yön.
Ben şu sarı şey var ya çıkışta ona çarptım. Çıkıyordum yoksa.
Ben geri sardım kaldı. Bakayım.
Tamam. Yan yön aynen. <laughs> Yan yön yapın. Dur bakalım. Tepede mi beklesek acaba diyeceğim ama tepede önlerini engelleriz.
Dışarıdan gitsinler. Aa evet, dışarıdan gelip alabilirsiniz checkpoint'i soldan.
Mantıklı.
<laughs> Bak şuradan gelin dışarıdan. Şuradan yukarı çıkın, checkpoint'i alın. Bravo.
<laughs> Benim geri sarılıyor da kaldı arabam.
Benim de öyle kaldı Berkay.
Evet, bir yerden sonra geri almıyor ya. Şuraya gelin. Şöyle alın.
Heh sonunda. Tamam.
Şuradan alın kardeşim.
Oh be. Heh.
Biri zorluyor. Şansını denedi. Ha, altta o. Ha, tamam. Devam. Bak bundan sonraki yer bence güzel.
Heh geldim.
Yani eğlenceli olabilecek bir sistem. Bu boru biraz zorlama olmuş. Yani o oyunda böyle bir şey yok. Bir sistem yok aslında. O etrafta çarpılabilir materyal. Ben onu şey olarak kullandım. Güzergah. Bak burayı sevebilirsiniz. Burayı eğlenceli yani. O yolun ortasına ağaçlar diktim checkpointlerin.
Bu şey eleyici gibi.
Şuna baksana, şura ne ya? <laughs>
Aa, çarpmadan gidiyorum.
İbrahim bu arada iyi geçti şaka maka harbiden. Ben orada bir çarptım. Yalnız benim güzergahları takip edersek yerde iş çözülüyor gibi ya.
Aynen. Yok çözülmedi, ben vurdum ağaca.
Hadi be.
<laughs> Tamam. Evet, herhalde finale doğru geliyoruz ya.
<laughs> Aynen.
Evet, bu yarış değil, bildiğin parti oyunu olmuş ya. Aa, şimdi hatırladım. Bak oyunun sonunu şöyle bir oyun düşünmüştüm. En erken gelen net kazanmamalı. Avantajlı olmalı final oyunu. Bak şimdi. Burada bir labirent var. Bura değil, bura değil.
Dur dur.
<laughs> Şu taraftan Berkay.
Size kötü bir haber.
<laughs> İbo indirdi, gidemedim ben de.
Size kötü bir haber. Zaten oyun kendisi gösteriyor nereden olduğunu.
Nasıl, nereden gösteriyor? Bizde iz yok yerde.
Bende var.
Evet iz yok bende de.
<laughs> Şu taraf.
Ya kaldım burada. <laughs>
Şuradan gitsek. Burada değil.
Heh.
Arkada değil. Bura değil Berkay, çık buradan, çık şuradan sola dön.
Geldim geldim.
Şuradan şöyle sola dön kardeşim.
Heh. Dön dön dön.
Arkadaşlar ben çıktım.
Aha bura doğru geldi bura.
O ne oldu İbo'ya? <laughs>
Berkay bura değil, geri dön. <laughs>
Ya Suat ya.
İbrahim sakın bitirme, bizi bekle, dur bitiyor. Ya bir şey söyleyeyim mi? Kendi yaptığımız
Evet, Suat burayı 5 kere de mi geçer, 1 kere de mi?
labirentin tüm yanlış yerlerine gittik bu arada ya.
<laughs>
Bura mı Berkay?
Ya ben geri geri geldim Suat. Burasıymış.
Olmaz. O ne? Aa, orayı bitirmeden finish'e gitmiş bunlar ya. <laughs>
Yok ya buradayım direkt.
Ha şura. Tamam, labirentten çıkış. Burada taktiksel, bekleyin şimdi. Şimdi bunu niye yaptım biliyor musunuz? Labirentin bak şu checkpoint'i dışarıdan alamasın. Mecbur labirentten girip buraya gelsin. Zıplayarak çıksın. Yoksa az önceki gibi dışarıdan alırlar diye. Bu labirentten de böyle çıkıyor checkpoint'i aldıktan sonra. Devam.
%83. Finalde de dart tarzı bir şey var diye hatırlıyorum. Dart. Hedefi tutturma.
Hayda. Onu nasıl yapacağız ya?
Aynen. Şimdi mesela bak ben geldim diyelim. Şimdi yarıştık. Ben böyle ufak bir farkla geliyorum diye varsayalım, tamam mı? Birinci geldi böyle. Biraz şey olsun. Arkadan gelenin de şansı olsun diye oyun sonu bayağı oyalayacak bir oyun yapmıştım.
O arkadan gelenleri ben mi temsil ediyorum?
Aynen. İbrahim'le mesela yarışmışız. Sonuncu kalmış. Fark yemiş gibi düşünün. Bak İbrahim gelip birinci olabilecek.
İnandırıcı gelmedi ama.
<laughs> Heh, bak şimdi.
Gayet adil bir map.
%95. Heh, şimdi bakın burada bir şeyin içerisinde, çemberin içerisinde zıplayarak içeri girmen lazım checkpoint alman için. Direkt alamıyorsun bak. Zıplayarak o karenin içine hızı dengeli tutup checkpoint alman lazım.
Ne oldu ya? <laughs> Açtık gittik Suat biz.
Ne oldu? Üstünden geçince saydı lan. <laughs>
Ya. <laughs> Bütün plan gitti boşa.
Bütün plan boşa gitti arkadaşlar.
<laughs>
Ben de sanıyorum ki içine düşsün şöyle.
Ya.
Bak bunu eleyici de olsa saymaz. Eleyici de üstünden geçtim ben şöyle.
Vallahi billahi ya.
Evet ya harita içinde mini şeyleri, mini mini olaylarıyla orijinal şeyler çıkarılabilir. Zaten deneysel yapmıştım bunu. Doğru yerlere alınıp harbiden çok keyifli haritalar yapılabilir burada ya.
Bir tane de şey mi denesek ya?
Nasıl? Ne?
Açık yol. Neydi o şey adı? Serbest yarış mıydı?
Eleyici.
Ha, ona şey bak, ona bir çalışalım yayın dışı.
Yok.
Bir de 8 ile 10'lu yarışalım. 3 kişi keyifli olmaz ya.
İşte onu çalışalım diyorum ben de ya.
Aynen.
Bir yapalım onu da.
Yo yo, ona bir çalışalım bence.
<laughs> Onu dedim ben de zaten.
Ya bence çalışalım abi.
<laughs>
<laughs>
Ya Berkay ısrar ediyorsun ama bence çalışmalıyız yani.
Tamam. Ona bir çalışalım.